Bugün %50+1 olmasaydı seçilme şartı, yine parlamenter sistemin aritmetiği geçerli olsaydı ve 20 yıldır Cumhur İttifakı ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti seçimleri kazanıyor olmasaydı, Cumhuriyet Halk Partisi yapay olarak, bence samimi değil, yapay olarak bu helalleşme söylemini bile dile getirmeyecekti. Bunu nereden anlıyoruz? Niye o toplumun bir bölümü çok radikal bir şekilde toplumun ekseriyetine hedef alabiliyor? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ve zihniyeti kendine oy veren seçmeni siyaset üretemediği için konsolide etmek için geldi AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığını da zehirledi. Bunu yaparken neyle yaptı? Recep Tayyip Erdoğan'ın temsil ettiği değerleri hedef alarak yaptı. Çünkü ondan nefreti ancak böyle sağlayabilirsiniz. İşte burada İslamofobi devreye girdi. Burada Üstün Dökmen gibi tipler devreye girdi. Üstün Dökmen dediğiniz adam TRT'de yıllarca istihdam edildi ya. Böyle bir rezillik olabilir mi? Ha bunlar o zaman maskeliydi. Şimdi bunlar kaybettikçe artık maskeleri düştü. Gerçekte kim oldukları ortaya çıktı. Ne yazık ki Türkiye'deki siyaset bir taraftan şöyle ilerliyor. Ya bugün Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin ekseriyetinin merkez medyası Halk TV ya. Bu masaya yatırılması gereken psikolojik bir vaka. Halk TV dediğin marjinal bir kanal. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belki %1'lik ikilik kesiminin izlemesi gereken bir kanal. O da her fikrin marjinal savunucuları olur diye. Ama bakıyorsunuz oradaki işte Ayşenur Aslan gibi, işte Merdan Yanardağ gibi, Yılmaz Özdil gibi profilleri yani böyle rol model gibi dinliyorlar.
Şu Cumhuriyet Halk Partisi'nin fonladığı kanal.
Şimdi bu işte 20 yıldır sizin dediğiniz gibi toplumun değerlerine savaş açan zihniyetin bu kitleyi zehirlemesiyle oldu.
Şimdi zaten
Bu da çok net bir olgu.